Merhaba değerli izleyenler, ben Kaan. Bu kanalda bildiğiniz gibi hukukla ilgili birçok konudan bahsediyoruz. Şimdi bugünkü konumuz dil kursu ikamet izni. Dil kursu ikamet izni. Bildiğiniz gibi turistik ikamet izni ilk başvuru verilmiyor. Ne yazık ki mümkün değil. Şimdi bunun alternatifi ne? Biz gelmek istiyoruz, Türkiye'de oturum izniyle yasal bir şekilde kalmak istiyoruz. Çözümü ne bunun? Şimdi normalde opsiyonlar var, böyle taşınmaz alma opsiyonu gibi ama iki yüz bin dolar çok pahalı. Evlilik var, yani onu bir insan tanımak gerekiyor. Sonuçta o bir süreç, e, pratik bir şey değil. Çalışma izni için iş bulmak gerekiyor, her zaman mümkün olmuyor. Şöyle bir alternatif var değerli izleyenler. Eğer siz dil davetiyesi alırsanız bir TÖMER kursunda ya da Milli Eğitim Bakanlığı'yla, e, çalışan Milli Ba- Eğitim Bakanlığı'yla onaylanmış bir dil kursundan dil davetiyesi, Türkçe dil kursu öğreneceğim diye dil davetiyesi alırsanız ve Türkçe dil kursu vizesine başvurup Türk konsolosluklarından dil vizesi alırsanız burada dil kursu ikamet izni alabilirsiniz. Şimdi bu hem ne oluyor? Burada bir Türkçe öğrenmiş oluyorsunuz, ülkeye adapte olmuş oluyorsunuz. Hem iş bulmanız kolaylaşıyor, e, hayatınızı devam ettirmeniz kolaylaşıyor. Şimdi bu bir yoldur. Bu bir alternatiftir. Bu konuda lütfen bizimle iletişime geçin. Biz bu konuda size yardımcı olabiliriz. Ee, bir avukatlık hizmeti verebiliriz. Siz dil davetiyesini aldınız. Dil vizesine başvuruyorsunuz. Ee, turistik de gelmiyorsunuz yani. Vizesiz gelen bir ülkede olabilirsiniz. Vizesiz gelmiyorsunuz. Bu vizeye başvuruyorsunuz. Türk konsolosluğundan. İşte Türkmenistan'daysanız Türkmenistan'daki Türk konsolosluğundan, Kazakistan'daysanız Türk, Kazakistan'daki Türk konsolosluğundan, Dubai'deyseniz Dubai'deki Türk konsolosluğundan bu vizeye başvuruyorsunuz. Türkçe dil öğrenecekler vizesi. Öğrenci vizesi değil. Türkçe öğrenim görecekler vizesi. Bu vizeyi alırsanız burada dil kursu ikamet izni bir yıllık alabilirsiniz. O ikamet izni Türkçe öğrenmek iki yıl sürdüğünü e, Göç İdaresi e, düşünerek bir yıl daha uzatabiliyor. Toplam iki yıllık bir bir artı bir ikamet izni verilebiliyor. E, bu neye yarıyor? Burada geliyorsunuz, mesela bir erkek arkadaşınız vardır, kız arkadaşınız vardır, Türk, e, işte tanışmış oluyorsunuz, daha da vakit geçiriyorsunuz, belki de evleneceksiniz ileride. Böyle bir ara dönem oluyor. Burada ikamet izni alabilirsiniz. Sonrasında mesela Türkçe öğrendiğinizden bir iş bulabilirsiniz. Çalışma vize, e, izni alabilirsiniz. Ya da daha genç bir arkadaşsanız e, ya da fark etmez. Dili öğrendiniz. Sonrasında üniversiteye devam edebilirsiniz, e, YÖS sınavına girip. Ya da master yapabilirsiniz. Böyle bir iki yıllık size bir adapte süreci sunuyor ve ben bu programı açıkçası bu da bu kanalda söylüyorum, çok seviyorum ve herkese de, Türkiye'ye ilk başta gelmek isteyen herkese de ve Türkçe dil, e, Türkçe ikamet izninden, turistik ikamet izninden, daha doğrusu turistik ikamet izninden.